Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Kıymetli arkadaşlar, bugün dersimiz zarflar üzerine olacaktır. Azruf bunun kırık çoğuludur. Zarfun, zar, zar. Biliyorsunuz zarflar iki kısma ayrılıyor. Mekan zarfı ve zaman zarfı. Önünde, arkasında, aralarında, başında. Bunlar mekan zarfıdır. Yeri gösteriyorsa mekan zarfıdır. Zaman dilimi bize gösteriyorsa bunlara da biz zaman zarfı, dün, bugün, yarın, bunlar zaman zarfı. Önünde, arkasında, yanında, aralarında, bu da mekan zarfı. Bunlar detaylı bir şekilde bunları göreceğiz arkadaşlar. Ama bugün şu anda hem mekan hem zaman zarfı üzerine bu sayfamızın içinde yer alan alıştırmalarımızı sürdüreceğiz arkadaşlar. Dikkat edersen arkadaşlar zarflar da 60-70 tane var. Önünde, arkasında, yanında, başında bu şekilde var da var arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekir. Tabii ki kelimeleri ne kadar ezberlersek o kadar dilimiz gelişmiş olur. Daha istifade etmiş olmuş oluruz. Bakın arkadaşlar, emame önünde, halfe arkasında, vara arkasında, her birisi arkadaşlar cümlenin içinde karşısında o cümlenin içinde bunları kullanmışız arkadaşlar. Göreceğiz şimdi. Ba'da sonra, bu ba'da arkadaşlar hem mekan zarfı zaman zarfı aynı anda gelebilir. Bu da kable önce hem mekan hem zaman zarfı da gelir. Beyne arasında, haza karşısında, kuddame önünde, şimale kuzeyinde, cünube güneyinde, ticahe karşısında, fevka üstünde, tahte altında, dahile içinde, harice haricinde, yani ya da dışarısında, vasata ortasında, havle etrafında, canibe yanında, hilale ortasında, civara etrafında arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bunlar isim cümlesinin içinde yüklem olurlar. Yani haber olur. Bakalım. El veledu, bak bu cümlemiz arkadaşlar isimle başladığı için isim cümlesi değil mi? Dikkat ettiniz mi? Şu dilimizi de arkadaşlar bilgisayar dili de Arapçaya çevirelim şimdi. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Evet. Bakın arkadaşlar ne oldu? Bak el veledu cümlenin başında bir isim, daha önceki derslerimizde de söylemiştim. Cümlenin başına yer alan bir isim o isim cümlesidir. Ve o ismin sonu daima bakın burada ötre olmuş. Burada fetha olmaz. Neden? El veledu daima cümlenin başında yer alan o cümlenin adı isim cümlesidir. Ve o isim de sonu daima öteli olması gerek. Bakın eğer burada inne ve kardeşlerden bir tane getirseydim, evet şöyle olsaydı arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bak sonu şimdi değişecek değil mi? İnne, evet. Bakın gördün ne oldu arkadaşlar? Evet. Şunları kaldırayım arkadaşlar. Evet. Bak burada bu ismin sonu değiştirdi. Neden değiştirdi? İnne geldi ya. Demek ki arkadaşlar Arapçada bazı kelimeler evet bazı kelimeler kelimelerin sonları fethaya çevrilir. Bazı kelimeler kelimelerin sonları esraya çevrilir. Bazı kelimeler kelimelerin sonları ötreye çevrilir. Önceki dersimizde biz bunu gördük. İnne ve kardeşleri 7 tane edatımız vardır. Bunlar hangi ismin önüne gelirseler gelsin. Sadece isimlerden önce gelirler, fiillerden önce gelmezler. Hangi ismin önüne gelseler gelsinler mutlaka o ismin sonu fethali okumamız gerek. Ve şimdi ben bunu kaldırıp burada harf-i cer koysam ile bakın dikkat edin arkadaşlar. Evet ile bak şimdi bu ismin sonu ne olacak arkadaşlar? Bu ismin sonu bak esra oldu. Öyleyse arkadaşlar Arapçada bir ismin önünde bir şey, herhangi bir edat bir şey olmazsa o ismi daima ötreli okumamız gerekir. Bu şekilde arkadaşlar. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Burası evet bu şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet. El veledu çocuk. Ememe önündedir. Bak ememe bak önünde değil mi arkadaş? Ememe ön, el beyti. Evin önündedir. Arkadaşlar zarflardan sonra bak bu zarf değil midir? Evet bu zarftır. Zarf gelmiş buraya. Zarftan sonra bütün isimlerin adı mudafun ileydir. Ve sonları bak ese yapmışım arkadaşlar. Zarflardan sonra isimlerin sonu şöyle okunmaz. Öteli okunmaz. Ya da arkadaşlar abolede fethali de okunmaz. Peki ne okunması gerekir? Daima bu kaideyi unutmayalım arkadaşlar. Zarflardan sonra gelen bütün isimlerin adı mudafun ileydir. Şimdi bunun adı mudafun ileyh oldu. Ve sonu da bak esre yaptım. Öte yapsam olmaz. Fetha yapsam olmaz. İşte bu kuralları öğrendikten sonra arkadaşlar bir gazete, bir kitap, bir dergi okuduğu zaman bizim okumamız düzene girecektir arkadaşlar. Bu kuralları iyi bilmemiz gerekir. Özet olarak dersek zarflardan sonra gelen bütün isimlerin sonları esra yani mecrur olması gerekir. Ve bu isimlerin adı bu zarftan dolayı ne oldu bunun adı? Mudafun ileyh. Çünkü o zarfların konumu da mudaftır. Öyleyse el veledu burası mübtededir. Emamel beyti çocuk, önce öznemizi tercüme ediyoruz. Sonra mudafun ileyh tamlayana geliyor. Bu tamlayan oldu Türkçemizde. Mudafun ileyh tamlayan demek. Bunu tercüme ediyorum. Sonra buna çocuk evin önündedir. Adır eki de a bunu bünyesinde barındırıyor arkadaşlar. Çocuk evin önündedir. İkinci örneğimizde halfe arkasında es-seyyaratu otomobil. Burası mübtededir. Neden sonu ötredir? Çünkü burada bir şey yoktur. Bu kelimenin sonu fethaya çevirecek, esreye çevir yoktur. O zaman bir isim tek başına olduğu zaman önünde bir şey olmazsa ötreli okumamız bu kuraldır. Es-seyyaretu halfe arkadaşlar. Halfe ne demek? Arkasında.
Diyor el medreseti, evet otomobil okulun arkasındadır. Burası mübtededir. A burası haberdir. Burası mudafun ileydir. Neden mudafun ileyh buna dedim, tamlayan dedim? Çünkü o zarflardan sonra gelen isimlerin adı mudafun ileyh yani tamlayandır arkadaşım. Zarfların konumu da bölgesi de mudaf bölgesidir. Vara bu da arkasında arkadaşlar. Evet. Edderracetu eş anlamlı olan kelimelerdir. Edderracetu, derrace ne demek arkadaşlar? Derrace arkadaşlar bisiklet demek. A bunu da hareketlendireyim. Daha anlaşılmış olmuş olsun. Derracetu böyle arkadaşlar. Edderracetu bisiklet, burası mübtededir yani öznedir. Varaa, evet burası da haber oldu arkadaş. Varaa arkasındadır. Evet el mescidi diyor, bisiklet mescidin arkasını, önce öznemizi yani mübtedeyi tercüme ediyoruz. Sonra burası mudafun ileydir. Çünkü dedim ya zarflardan sonra gelen ismin mudafun ileydir. Önce özneyi yani mübtedeyi tercüme ettik. Sonra mudafun ileyhi tamlayana geldim. Sonra haber yüklem olarak tercüme etmiş olduk ve cümlemiz tamamlandı. Tamamlandı arkadaş. Bisiklet mescidin arkasındadır. Ba'de arkadaşlar. Ba'de bu arkadaşlar bu ba'de kelimesi hem mekan zarfı gelir hem de zaman zarfı. Mesela ba'del yevme, evet bugünden sonra ya da ba'de dersi dersten sonra zaman zarfı, ama ba'del beyti evden sonra dersi mekan zarfı. Buna dikkatini çekmek istiyorum. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. C geldi. Evet C geldi arkadaşlar. Birisi gelmiş. Ba'de sonra dersi. Demek ki dersten sonra bize böyle şey, bir duygu veriyor ki, düşünce veriyor ki arkasında gelen zaman dilimidir. Ders. Dersten sonra ne olur sizce arkadaşlar? Zamandır demek. Ama ba'del medreseti deseydik de okuldan sonra ya da evden sonra mekan zarfı olur. Öyleyse C geldi. Burası fiil cümlesi olduğu için direkt burası yüklemdir arkadaşlar. C geldi. Ba'de sonra dersi. Dersten sonra geldi. Bak önce tercüme burada başlar öyleyse. Dersten sonra geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu zarf var ya, fiil cümlesi burada bulunduğu zaman bunun adı mef'ulun fihi olur. Mef'ulun bihi demiyorum. Mef'ulun fihi. Fiil cümlesinde zaman zarfı ve mekan zarfı varsa bunların isimleri değişiyor. Ne olur? Mef'ulun fihi. Fark etmez. Burada zarftır ya da mef'ulun fihi arkasında da mudafın ileyh olur. Demek ki bütün zarflardan sonra gelen isimlerin adı mudafın ileyhdir ve sonları mutlaka eseri okumamız gerekir. Tercümemiz nasıl bunu yaparız? Nasıl tercümemize başlıyoruz burada arkadaşlar? Önce diyor dersten sonra geldi. Yani C Muhammedun, Muhammed geldi. Ba'de dersi. Muhammed diyelim burada bir özne koyduk. Bu fiili meydana getiren özneyi buraya koyarsak Muhammed dersten sonra geldi arkadaşlar. Kable'de geçiyorum. Kable'de yukarıdaki olduğu gibi o da evet arkadaş hem zaman zarfı da gelebilir hem de mekan zarfı da gelebilir. Önce. Zehebe, evet arkadaşlar zehebe gitti. Kable önce, ed dersi dersten önce gitti. Mesela el medresetu kablel beyti derseydik okul, evet, el medresetu kablel beyti okul evden öncedir deseydim o zaman bu mekan zarfı. Ama burada ne oldu burada? Burada zaman zarfıdır. Zamanı bize bildirdiği için arkadaşlar burası zaman zarfı oldu. Zehebe gitti, kable dersi diyor. Dersten önce gitti. Kim gitti diyelim? Ali gitti, Ayşe. Bunu yapabilirdik. Zehebe Muhammedun kable dersi. Muhammed dersten önce gitti. Neden burası ese oldu? Burada zarf vardır. Tamam arkadaş. Peki bunun adı ne oldu burada? Bu zarfın adı mef'ulun fi. Çünkü burada fiil vardır. Ama burada fiil olmazsa bunun gibi. Şimdi bunu görelim. Burada şimdi olmaz. Beyne arkadaşlar dikkat ederseniz beyne bir zarftır. O da arasında ya da aralar, evet arasında. Ezzibu kurt. Bakın arkadaşlar kurt, evet. Burası mübtededir. Beyne arasındadır. Evet. Şöyle bu hareketi de yapalım ki daha güzel anlaşılır arkadaşlar. Ezzibu kurt beyne el eşcari. Kurt ağaçların arasındadır. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Evet bu şekilde. Evet. Demek ki neden burası ese oldu? Bu zarf sebep oldu. Demek ki zarflardan, bütün zarflardan sonra ben bütün zarfları burada yazmamışım. İleriki derslerimizde detayları da daha göreceğiz. Bütün zarflardan sonra gelen isimlerin adı mudafun ileydir. Ve bak burada ra ne olmuş? Ese olmuş. Son harf harekesi ese olması gerekir. Ezzibu burası mübtededir. Burası mudafun ileydir. Burası haber. Diyor ki tercüme yapılırken diyor kurt ağaçların arasındadır arkadaşlar. Haza ne demek haza arkadaşlar? Karşısında. El medinetu, el medinetu, el medinetu şehir, hazel bahri diyor deniz. Evet. Evet. Şehir denizin karşısındadır. Evet. Burası mübtededir. Burası haberdir. Haberin konu mudaftır. Burası mudafın. Tercüme önce özneden başlar. Neden burası ötre olmuş? Cümlenin başına yer alan bir isim daima isim cümlesinin sonu öteri okumamız gerekir. Şehir denizin karşısındadır arkadaşlar. Burası mübtededir. Burası haber oldu. Burası mudafın ileyh. Demek ki zarflardan sonra gelen ismin adı nedir? Mudafın ileyh. Ama burada arkadaşlar gördünüz mü burada? Zehebe bunun adı, zarfın adı mef'ulun fihi oldu. Ama burada şibi cümle oldu. Neden? Çünkü burada fiil yoktu. Buna dikkat etmemiz gerekir. Evet arkadaşlar. Kuddame karşısında.
Evet. Karşısında kuddame önünde arkadaşlar. Kuddame önünde el mescidu, bakın mescid, evet neyin önündedir? Evet, köyün önündedir. Dikkat ettiniz mi? Mescidu burası mübtededir, yani öznedir. Kuddame haber oldu, yani yüklem oldu. Kariyeti mudafını, zarflardan sonra gelen bütün isimlerin sonları esradır ve bu ismin adı da ne olur? Kavram olarak mudafun ile tamlayan oldu. Öyleyse mescid tercüme önce burada başlar. Sonra mudafun ileye dönüyorum. Sonra habere dönüyorum. Mescid köyün önündedir. Neden burası esra oldu? Abu sebep oldu, zarf sebep oldu. Evet arkadaşlar. Şimale. Şimal ne demek? Kuzey demek. Şimale, evet. Batman'u, bak dikkat edin, Batman'u, evet arkadaşlar. Batman'ı, neden Batman çift ötre almadı arkadaş? El taksı almadı. Çünkü özel isim el taksı almazsa sonları çift ötre olmaz, çift fetha olmaz, esri de olmaz. Unutmayalım. Şimdi ben harf-i cer, zarf bunun önüne koysam sonu esri olmaz. Çünkü neden? Çünkü Batman Arapça bir kelime olmadığı için buna gayrimunsarif diyoruz. Bunun özel bir dersi var. Gayrimunsarif dersi adı altında bir dersimiz gelecek. Onları göreceğiz inşallah. Batman'u, Batman şimale kuzeyindedir. Evet arkadaşlar. Batman Hasenkeyf. Hasenkeyf biliyorsun arkadaşlar, Batman'ın bir ilçesi. Evet. Devam eder arkadaşlar. Hasan şöyle yapalım. Evet. Şunu hareketlendireyim arkadaşlar. Bak normal Hasan Keyfe. Şöyle arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz. Neden arkadaşlar Hasankeyf sonu ese olmadı? Bak burada dedim ya, bütün mudaf zarflardan sonra gelen bütün isimlerin sonu ese oldu. Burada ese oldu, burada ese oldu, burada neden olmadı? Çünkü Hasankeyf Arapça bir kelime değildir arkadaşlar. Zarflardan sonra eğer bir isim gelirse, Arapça kökenli değilse sonları eseli olmaz. 12 çeşit, 12 tür ya da 12 çeşit kelime türleri vardır. Daima harf-i cer de gelse, zarf da onların önlerine gelse sonları eseri olmaz. Neden? Çünkü bu Hasenkeyf veya Batman Arapça bir kelime olmadığı için harf zarf geldiği halde de sonu normal böyle olması gerekirdi. Böyle olması gerekir. Olmaz ama neden? Çünkü arkadaş burası Hasenkeyf kelimesi Arapça bir kelime olmadığı için o zaman sonu ese olmaz, fethada kalır. Cünube, bak dikkat edin, cünube de güney arkadaşlar. Evet. Cünube Batman'u, bak Batman'u arkadaşlar. Evet. Batman'u şunu yapalım şöyle. Evet, Batman'u, Batman yine bir ötre aldı. Çünkü o Arapça bir kelime olmadı. Cünube, evet Türkiye'di. Batman Türkiye'nin güneyindedir arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz Batman'u Cünube Türkiye'di. Batman Türkiye'nin güneyindedir arkadaşlar. Gördün mü? Batman'u Cünube Türkiye'di arkadaşlar. Batman Türkiye'nin güneyindedir. Bak gördün mü burası arkadaşlar? Burası mübtededir. Burası zarftır. Evet. Burası mudafın iledir arkadaşlar. Ticahe karşısında arkadaşlar. Evet.
Evet, bu örneğimizde de ticahe karşısında, el beytu ev, dikkat ettiniz mi? El beytu ev, evet. Ev neyin karşısındadır? Ticahel bahri, denizin karşısındadır. Evet. Evet. El beytu ev, burası mübtededir. Ticahe zarf oldu. El bahri mudaf ileyh. Burası arkadaş şibi cümle olarak a buraya yüklem oldu. Burası mübtededir. Öznedir. Yani burası da haberdir, yüklemdir. Ama zarf ve mudafın ileyden oluşan bu kalıba arkadaşlar, iki kelimeden oluşan kalıba biz bunlara şibi cümle ya da şibi cümle de diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? El beytu ticahel bahri, deniz, ev, el beyt ev denizin karşısındadır. Fevka arkadaşlar, dikkat ederseniz fevka, evet, fevka üstünde ya da üzerinde. El aklamu kalemler fevka üzerindedir. Neyin üzerindedirler? Tavileti masanın üzerinde. Demek ki bunun manası neydi? Üzerinde ya da üstünde. El aklamu kalemler fevka üzerindedir. At tavileti. Neden burası esre oldu? Çünkü önünde zarf vardı. Öyleyse zarflardan sonra gelen bütün isimlerin sonu esre olur ve bu ismin adı da mudafun ile, yani tamlayan. Türkçemize tamlayan oldu. Tahta altında, dikkat ediniz. Tahta altında bu hareketleri yapalım. Eski bazı arkadaşlar daha istifade ederler. Eddefteru, bak defter. Evet. Eddefteru. Evet. Eddefteru tahta altındadır. At tavileti. Defter neyin altında arkadaşlar? Evet. Masanın altında defter. Eddefteru tahta altındadır. Et tavileti masa. Demek ki defter, önce tercüme burada başlar. Defter masanın altındadır. Yüklem burası arkadaş. İkisi birlikte şibe cümle oldu. Devam ediyorum. Dahile. Evet. Evet. Dahile içinde. En-nukudu paralar arkadaşlar burada. Evet, şöyle yapalım. En-nukudu. Evet. Paralar dahile içindedir. El mihfazati. Mihfaza neydi arkadaşlar? Demince geçmişti. Mihfaza cüzdan demek. Mihfazati, dikkat ediniz buraya. Evet. De nukud mübtededir. Dahile zarf oldu. Mihfaza mudafun ileyhi bak sonu esre oldu. Sebep o, burada esre olması sebebi abu sebebi. Zarftan sonra gelen bu isim mudafun ileyhi daima sonu keseli olması şarttır arkadaşlar. Neden burası ötredir? Cümlenin başında olan bir isim daima sonu öteli okumamız gerekir. Bu kuralları bu şekilde ezberlememiz gerekir, bilmemiz gerekir arkadaşlar. En-nukudu dahilel mihfazati diyor, paralar cüzdanın içindedir arkadaşlar. Harice, harice dışarıda ya da dışarıda ya da dışında arkadaşlar. El evladu çocuklar harice dışındadırlar. El medreseti çocuklar okulun dışındadırlar. Burası mübtededir, yani öznedir. Burası haberdir, yüklem olmuş. Medreseti mudafun ileyh. Tercüme nerede başlıyor? Çocuklar okulun dışındadırlar. Vasata. Vasata ortasında. Dikkat edin arkadaşlar. Evet.
Şöyle vasata, evet ortasında el huccacu hacılar arkadaşlar, dikkat ettiniz mi? El huccacu hacılar havle etrafında da, bu da zarftır arkadaşlar. Kırmızıya boyadığım komple tüm zarftırlar. El huccacu havle etrafında el Kâbeti. Hacılar Kabe'nin neresindedirler? Etrafındadırlar arkadaşlar. El Kabe. Bu şekilde burası mübtededir arkadaşlar. Öznedir. Burası zarf olmuş, haber olmuş. Kâbeti mudafın ileyh sonu ese olmuş. Demek ki burası mübtededir, öznedir. Burası da ikisi birlikte haber olmuş. Doğrusu şudur. Özne evet zarftır, yüklem olmuş. Bu da mudafın ileyh tamlayandır. Tercüme önce özneden başlıyoruz. Cümlenin başına yer alan bir kelimenin adı nedir? Özne isim cümlesinde. Özne evet orada. Sonra tamlayan mudafın ileyh geliyorum. Diyor evet hacılar Kabe'nin etrafındadırlar. Budur A bunun bünyesinde barındırıyor arkadaş. Canibe, canibe yanı başında. Yanında ya da yanı başında. El veledu çocuk evet. Canibe ummi annenin yanı başında ya da yanındadır. Burası mübtededir. Burası zarftır. Burası mudafun ileydir. Bu da zincirleme isim tamlaması gelmeye kadar. Bu da ikinci bir mudafun ile gelmiş. Bazen 5-6 tane mudafun ile arka arkaya gelir. Bunların dersleri detaylı bir şekilde Allah'ın iradesiyle göreceğiz. Demek ki çocuk annenin yanı başındadır ya da yanındadır. Hilale zarfında hafiztu, bak burada bu cümle fiil cümlesi gelmiş. Hafiztu, evet hafiztu ezberledim, evet. Hilale yevm bir gün zarfında, hilale arkada bu zarfında. Bu zaman zarfıdır arkadaşlar. Mesela bu mekan zarfıydı. Yevmin bir gün zarfında ezberledim. Gördün mü arkadaşlar? A burada dikkat ederseniz hafizu ezberledim. Hilale yevmin bir gün zarfında ezberledim. Civara arkadaşlar dikkat ediniz. Evet civara. El asafiru ne demek? Serçeler. El asafiru, bunları hareketlendireyim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde el asafiru serçeler civara civarındadırlar. Yani etrafındadırlar. Eşşacareti arkadaşlar ağacın etrafı şacareti şöyle yaparsak şacareti arkadaşlar. Evet dikkat ederseniz evet el asafiru serçeler civarel şacareti. Kıymetli arkadaşlar dikkat ettiniz. Burası mübteda oldu değil mi? Yani özne. Burası da arkadaşlar ne oldu? Haber oldu. Demek ki zarf ve mudaf ileyden oluşan bu kalıp arkada haberdir. Kıymetli arkadaşlar Bu dersimize bitti ama bir örneği arkadaş, başta aldığımız bir örneği bunu Arapçası anlatayım arkadaşlar. İhvani ahavati, dersuna dersul az-zuruf kema ta'lemuna kullu ismin ca ba'de az-zuruf yekunu nusema mudafun ileyh. İzen huna el cümle ismiye نسمى باللغة التركية özne المبتدا دائما مبتدا يكون في أول الجملة مرفوعا بالضمة، وهكذا عندما جاء الظرف نسمى للظرف في الجملة الاسمية شبه جملة أمام البيت، أمام هذا ظرف، والبيت إخواني أخواتي يكون هناك مضاف إليه، مضاف إليه دائما يكون مجرورا. إذن هنا مبتدا مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره، أمام ظرف، البيت مضاف إليه مجرور، وأمام البيت كلمتين يكون في محل الخبر مرفوع للمبتدا للجملة الاسمية. İhvani ahavati, arkadaşlar bu şekilde bu isim cümlemiz de bu zarfla ilgili dersimiz de bitmiş olmuş oldu. Başka bir derse buluşmak üzere Yüce Allah'a emanet olunuz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.